Bugünkü videoda New York hakkındaki varsayımları yanıtlamak istiyorum. Mesela New York çok pis deniyor ya da çok kalabalık deniyor. New Yorklular mesela hiç arkadaş canlısı değiller, kabalar tarzında şeyler var. Onları yanıtlamayı düşünüyorum. Acaba gerçekten öyle mi yoksa değil mi? Merak ediyorsanız izlemeye devam edin. Bu arada şunu söylemek isterim ki söyleyeceğim her şey benim kendi deneyimime dayalı olacak. Totalde New York'ta geçirdiğim süre sekiz ay gibi bir süre ve buna bağlı olarak da kendi deneyimlerimden yola çıkarak varsayımlara cevap vereceğim. New York çok pis. Evet, e, pis. New York'ta subway'lerde fareler görmeniz, hatta apartman dairelerinizde fareler görmeniz çok olası. Ben de gördüm. Bizim apartmanda da yani fare sorunu yaşadık. Bazı bölgelerine gittiğinizde gerçekten sokakta yürümek istemeyebilirsiniz ama atıyorum Manhattan'daysanız Manhattan'ın çoğu bölgesi bir tık daha tertipli, düzenli çünkü çok fazla insan var. Bir de hani diğer bölgelerine göre New York'un bir tık daha elit. Ne, yani ne kadar elit olabilirse, atıyorum Upper East Side'a gidersiniz, orası daha temizdir ama Brooklyn'de Coney Island'a giderseniz eğer daha pistir. Yani net. Mesela kaldırım kenarlarında çok fazla çöp biriktirilir. Yani gerçekten yığılır bütün çöpler. İşte restoranların atıkları, kafelerin atıkları hepsi kaldırım kenarlarında yığılmış vaziyette olur gün sonunda. Bunun sebebi ise New York'ta yer sıkıntısı olduğu için apartmanların arka taraflarında hani çöpleri götürebilecekleri bir alan yok. O yüzden herkes çöpleri ön tarafa getiriyor. Bunun da sebebi bu. Varsayımların bir tanesi ise New York'ta hiç yeşil alan yok. Her yer bina. Evet, New York'ta çok fazla bina var. Çok fazla yüksek binalar var. Her yer araç, bina, insan dolu ama mesela Central Park çok çok büyük bir yer. Tam böyle Manhattan adasının ortasını e, kaplıyor Central Park ve hani gerçekten bir gününüzü orada geçirebilirsiniz.
Selam. Şu an videoyu editliyorum ve şunu söylemek isterim ki evet, Manhattan'da Central Park var ama aynı zamanda Brooklyn'de de Prospect Park var. Bundan bahsetmedim. Prospect Park da yine e, Manhattan'daki Central Park kadar büyük bir park. Yani dediğim gibi şehrin, daha doğrusu eyaletin birçok yerinde çok fazla yeşil alan var. Aklınızda olsun. Videoya geçelim.
Onun dışında küçük küçük parklar var. Mesela arkamda gördüğünüz yer e, denize sıfır bir bölge. Gün içerisinde kaçıp kendinizi kaybedeceğiniz birçok yeşil alan da mevcut. Ya da New York'a yakın çok fazla işte bu e, tırmanış yerleri de mevcut. E, Buna da böyle cevap vermek isterim. Geçiyoruz. Bir sonraki varsayım ise mesela şunu çok duydum. New York çok tehlikeli, güvensiz bir yer. Ben yine kendimden <laughs> örnek vereceğim. New York'a geldim geleli. Üç kere geldim ayrı zamanlarda. Hiçbir zaman New York'ta kendimi güvende hissetmediğim olmadı. Hiçbir zaman tehlikede hissettiğim olmadı. Nasıl cümle kurdum şu an bilmiyorum ama umarım <laughs> mantıklıdır. Ee, diyeceğim o ki New York'ta hep güvende hissettim. Neden bilmiyorum. Acaba gittiğim bölgelerle mi alakası var? İlla ki vardır. Evet ama
Evet, New York'un güvenli olmayan bölgeleri de var. Ben tamamıyla kendi gittiğim yerlerden örnek verdim. Atıyorum Manhattan, Brooklyn ama New York'ta kesinlikle tehlikeli bölgeler de var. Zaten New York'un geçmişine baktığınız zaman e, galiba bin dokuz yüz seksenlere kadar tehlikeli bir bölgeydi. Öyle biliyorum. Daha sonra belediye başkanının değişmesiyle New York daha güvenli bir yer haline gelmeye başladı. Bunu da söylemek isterim.
burada bir şekilde güvende hissediyorsunuz. Çünkü o kadar fazla insan var ki hani birisi bir yanlış yapsa biliyorsunuz başkaları size yardım edecek. Şuna da gelmek isterim. New York'ta insanlar çok kaba, hiç arkadaş canlısı değiller diye bilinir. Hiç öyle olduğunu sanmıyorum ben. Çünkü e, tanıştığım bütün insanlar birbirinden sosyal, arkadaş canlısı insanlar. E, ve gerçekten birine eğer bir şey olsa direkt yardıma koşacak insanlar. Ben kendi gözlerimle de gördüm. İnsanlar aynı yollardan geçtikleri için burada, aynı zorlukları çektikleri için ve New York gerçekten zorlayıcı bir şehir ve eyalet <laughs> olduğu için e, empati yetenekleri bence çok yüksek ve bence gerçekten çok sosyal insanlar. Ben Los Angeles'ta e, çok yalnızlık çekmiştim ama burada koronavirüsü döneminde buraya taşınmış olmama rağmen daha fazla insan tanıdım, daha fazla içten insan tanıdım. Bence o konuda hiçbir zorluk çekmezsiniz. Kesinlikle bence güvende hissedersiniz burada. Çok insan olmasından dolayı. Ee, ve sosyal hayatınız bence burada daha fazla, daha çabuk canlanır. Öyle söyleyeyim. Arkamda gördüğünüz şu bina World Trade Center diye geçiyor. O yüzden bence bu konum harika. New York Amerika'daki en pahalı şehir diye biliniyor. Aslında bu konuda kafam çok karışık. Bazı yerlerde, bazı kaynaklarda San Francisco'nun çok pahalı olduğu söyleniyor. Ondan sonra Honolulu, Hawaii'nin geldiği söyleniyor. Başka kaynaklarda New York, yani Manhattan özellikle e, en pahalı bölge olarak biliniyor. Manhattan'daki ortalama yaşam maliyeti Amerika'nın ortalamasına göre yüzde yüz kırk beş nokta yedi daha fazla. Şehrin popülasyonu ise bir milyon altı yüz bin küsürlerde. Tabii ki de koronavirüsünden dolayı çok fazla kişi aynı zamanda New York'u terk etti. Böyle bir olay da var ve öğrendiğim kadarıyla New York'taki e, kira fiyatları iyice düşüyor. Çünkü kiralayacakları insan yok. Ortalama household income diye geçiyor. Yani ortalama bir evin e, yıllık geliri seksen beş bin dolar. Bana çok az geldi aslında yani New York'a göre. Ben daha fazla olduğunu sanıyordum. Bir de şundan da bahsetmek isterim. New York eyaleti var ama aynı zamanda New York eyaletin içerisinde New York City var. Burası aslında Manhattan'ı, Brooklyn'i, Queens'i, Bronx'u ve Staten Island'ı barındırıyor. Onun dışında kalan yerler, atıyorum işte Upstate New York var. Benim bahsettiğim yer ise Manhattan. New York'taki zaten en pahalı e, yer. Başka bir varsayım ise New York, the city that never sleeps diye çok bilinir. Yani hiç uyumayan, asla uyumayan şehir. Son altı ayda bu durum <laughs> böyle olmadı ama evet, yani New York'ta subway'ler yedi yirmi dört çalışır idi. Artık öyle değil. Artık subway'leri geceleri temizliyorlar. Ee, gece birden sonra çalışmıyor. Yani yok subway. Evet, normal zamanlarda yedi yirmi dört e, subway çalışır. İnsanlar partiler, ben çok onları şahit olamadım, <laughs> tanıklık edemedim haliyle. Çok eğlenceli bir şehir, onu söyleyebilirim. Bu doğru. Utanıyorum ya. Aslında bunlar varsayım değil artık ama şundan bahsetmek isterim. New York gerçekten çok yürünebilen bir şehir. Çok büyük bir yer olmadığı için e, rahatlıkla yürüyebileceğiniz bir şehir. Bence bu çok güzel bir nokta. Bu aynı zamanda e, New York'ta City Bike denilen bisikletler var kiralayabileceğiniz. Özellikle Manhattan'da hemen hemen her blokta e, City Bike e, istasyonları bulunuyor ve kolaylıkla e, kiralayabilirsiniz. Yarım saati üç dolar, üç küsür olması lazım. Ondan sonra dakika başına on beş sent e, yazıyor olması lazım. Ben onu da çok yapıyorum. Hani bisiklet sürmek zaten yine sevdiğim bir şey ve burada bisiklet sürmek çok zevk veriyor bana. Yani şu çok güzel ya.
Şu an New York'un alçalışa geçtiğini söylüyorlar. Hani koronavirüsünden dolayı insanlar ofisten çalışmak zorunda değiller, evden çalışabilirler. O yüzden yüksek kira ödemelerinin hiçbir mantığı yok. Bu sebeple aslında çok fazla insan New York'u terk ediyor. Bir önceki videomda söylemiş miydim hatırlamıyorum ama ben de gelecek aydan itibaren Los Angeles'ta olacağım. Ee, belki başka bir zaman buraya tekrar gelirim, bilmiyorum. Kesin gelirim yani, gelmeyi çok isterim. Çünkü çok sevdiğim bir şehir ama Los Angeles'a geri dönüyorum. Bakalım bu sefer nasıl olacak. New York aynı zamanda çok sesli mi? Evet, çok sesli. Daha bu sabah ben henüz uyanmadan yaklaşık on dakika boyunca korna sesleri duydum. Ve en son uyanmaya karar verdim. Gerçekten çok sesli oluyor. Bir süredir oturup kahvemi içiyorum. Ve karşımdaki manzara ise bu. Hava güzel bugün, çok fazla sıcak değil. Zaten akşamüstü dışarı çıktım. Ama e, özleyeceğim gerçekten burayı. Size bu görüntüyle veda etmek istedim çünkü bence çok çok güzel görünüyor. Şu an bisikletimle, yani kiraladığım bisikletle Brooklyn'e geçiyorum, eve gidiyorum. E, bugünlük bu kadar olsun dedim. Çok fazla helikopter sesi var. Ama e, size bu görüntüyle veda etmek istedim. Yakın bir zamanda e, tekrar video çekmeyi düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen yorumlarda belirtin ve eğer abone değilseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.